İşte burayı izlerken Ardahan sınır ticaretine gönül bağladı. Çıldır Aktaş Gümrük Kapısı'yla ve Poso Türkgözü Gümrük Kapısı'yla. Maalesef Türkgözü Gümrük Kapısı ve Çıldır Aktaş Gümrük Kapısı yaklaşık pandemi başladıktan sonra yaşanan yasaklarla birlikte yaya geçişi, yani tırlar geldi geçti ama yaya geçişine izin verilmedi. 2 yıl boyunca verilmeyince ithalat ihracat zaten yoktu. İyiden iyiye sınırlar unutulmuştu ki açıldı açılacak denildiği süreçte bu sefer Türkgözü Kapısı yenileme ve yeni binalar yapılma adına tekrardan kapatıldı. Şu anda da <clears throat> Karadeniz Sarp tır kuyruğunun erimesi adına Çıldır Aktaş Gümrük Kapısı harekette. Ama dediğimiz gibi Ardahanlı ithalatçı olamadı, ihracatçı olamadı. Kars Demiryolu Ardahan'dan Gürcistan'a ve Kafkasya'ya geçiyor Çin'den gelip. Ancak Ardahanlı'nın istediği Doğu Ekspresi'nin en azından bu Kars Tiflis Bakü Demiryolu üzerinden Ardahan merkeze yönelecek ve Doğu Ekspresi'nin Ardahan sınırları içinde, yani Çıldır Gölü'nün kenarında durabilecek bir durak istiyor Ardahanlı ama maalesef bu konuda da Ardahanlı zayıf kaldı. Artvinli hemşerim az önce bilgi verdi. Orman kesimleri burada da yenileme ve genişletme adı altında maalesef bir orman katliamı her yıl yapılıyor.
Geçtiğimiz hafta yine Habur sınır kapısı gündemdeydi. Tartışmalar vardı. Ne oldu? Bir çözüm bulunabildi mi?
İnanın yani hep geçici çözümler bulunuyor ve bizim de hep talebimiz sürekli bir çözümün bulunması. Yani geçici çözümlerle bir yere varılamayacağını hep iletmeye, aktarmaya çalışıyoruz. Hatta dün değil evvelsi gün yanlış değilsem kendim de bizzat yerinde, çünkü dezenformasyon çok, yani çok, çok bilgi kirliliği olduğundan dolayı bizzat kendim de karşıya geçtim. Nehrin karşı tarafına, Zaho'ya gittim. Ben de bir gidip geleyim nasıl oluyor diye. İnanın söyledikleri az kaldı. Çünkü tamam buradan rahat bir şekilde geçtim. Yalnız dönüşte köprü üzeri yine doluydu ve sorduğumda saatlerce, hatta köprü öncesinde günlerce beklediklerini söyleyen insanlar vardı. Ve son olarak da hep Şırnak'tan, yani böyle olumsuz şeylerle bahsedecek değiliz. Güzel şeyler de oluyor. Yani bahardan yaza geçiş döneminde de Şırnak doğasını doğa severler, doğa fotoğrafçıları akın etmeye başlamış. Gerçekten bizim çok çok güzel kanyonlarımız var. Aludino'nun kasrının oraları, İdil tarafı ve Beytüşşebap tarafı, Uludere tarafı. Tabii buradan sizin aracılığınızla da doğa severleri buraya tekrar davet edelim diyorum.
Aslında memleketin her tarafı gibi Eskişehir'de yoğun. Ben yine maalesef bir kadına şiddet haberiyle başlayacağım. Hoşuma gitmiyor ama bunları da vermek gerekiyor.
Evet.
Dün tam ben barodayken orada bir hareketlilik vardı. Bir kadın avukat ve arkadaşı saldırıya uğradı. Kadın avukatın eski eşi tarafından bir alışveriş merkezinin otoparkında. Baro bununla ilgili bir açıklama yaptı ve hem bunu kınadığını hem de tüm bu sonuçları İstanbul Sözleşmesi ile ilgili tartışmalar ve feshinin gündeme ilgili olmasına da vurgu yaptı. Nitekim biz de buradan özellikle kadın hareketinin arkadaşlardan, kadın avukat arkadaşlardan öğreniyoruz ki kadına şiddetle ilgili şikayetler gittiğinde polisten artık ama İstanbul Sözleşmesi feshedildi gibi cevaplar aldıklarını söylüyor. Her ne kadar hükümet İstanbul Sözleşmesi olmasa da kadınları koruyan başka mevzuat var dese de polisler açısından böyle bir ruh halinin oluştuğu ortada. O yüzden bu haftada öncelikli olarak bu kadına şiddet haberini verelim. Silahlı saldırıydı, ciddi bir saldırıydı ama sadece bacaklarından yaralanmışlar neyse ki hayati bir tehlike olmadığını öğrendik.
Öncelikle Diyarbakır'daki gözaltına alınan gazeteci arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Onların arkasında olduğumuzu buradan Antep basını olarak kendi adıma yanlarında olduğumu buradan iletmek istedim sizlerle. Evet, Antep gündemi 5 Haziran'da Antep'te bir konser düzenlendi. Bu konsere türküleriyle, sazıyla, şerpesiyle Türkiye'nin en ünlü sanatçısı, saz üstadı Erdal Erzincan ve Özlem Taner bir konser verdiler. Binlerin geldiği bir konserde Özlem Taner orada sanatçıların konserlerin yasaklanmasına vurgu yaptı. Sanat kilitlenemez, yasaklanamaz tepkisini dile getirdi. Çok güzel bir geceydi. İnsanlar Antep'te böyle bir geceye susamışlardı. O susamayı da bu konserler atmış oldular.
Güne böyle bir şokla başladık. Yani 8 Haziran günü özgür basının öldürülen ilk gazetecilerinden biri olan Hafız Akdemir'in anma günü duyurusunun yapıldığı günde böylesi bir operasyonun yapılması çok manidardı.
Aynı zamanda şunu söyleyeyim.
O açıdan
Serdar Altan, Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'nin eş başkanı ve anmaya katılacaktı. Orada konuşma yapacaktı değil mi?
evet aslında dün, evet dün görüştüğümüzde kendisiyle hani nasıl yapalım, basın açıklamasının işleyişini nasıl yürütelim diye kendi aramızda konuşmuştuk. Aile olarak ve olayın tek görgü tanığı olmam hasebiyle her yıl düzenlediğimiz planlamayı birlikte yaptığımız gibi bu konuşmayı yaptık kendi aramızda. İlk konuşmayı kendisi yapacaktı. Daha sonra ben söz alıp konuşacaktım. Ama ne yazık ki gözaltında olduğu için o açıklamayı kendisi yapamadı. Eş başkanı olan diğer arkadaşımız yaptı konuşmayı. Bu operasyonlara yönelik Büyük bir tepki var, öfke var. Bu anlamda Dicle anma öncesi saat 2'de kararlaştırdığımız Hafız Akdemir anması öncesi Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'nin Yenişehir Ofis semtindeki dernek binası önünde bir basın açıklaması yapılıp hem operasyon kınandı hem gazetecilere yönelik baskılara son verilmesi istenip gazeteci meslektaşlarımızın da derhal serbest bırakılması talep edildi.
Ardahan gerçekten de Edirne'den Ardahan'a bahsediliyor.
Tabii.
Biz genelde Kars'tan sonra vilayet olduk Iğdır'la birlikte. 75 plakayla 5 tane ilçesiyle bir tane beldesi 234 köyüyle Türkiye'nin en kuzeyinde ve Türkiye'ye doğalgaz Azerbaycan'dan getirilip dünyaya ve Avrupa'ya yönelen doğalgazın Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının ilk girdiği sınır kenti Ardahan. TANAP petrol ve doğalgaz boru hattının ilk girdiği, Türkiye'ye girdiği sınır kenti Ardahan halen boru hatlarının geçmesine rağmen doğasını, tarihini yerle bir eden bu çalışmalar boru hattı döşemeleri sırasında o kentler Posof, Hanak ve Damal'ın halen doğalgazsız, Çıldır'ın halen doğalgazsız olduğunu, Göle'nin taşımalı doğalgazla ısıtılmaya çalışıldığı, kısacası doğalın doğalı olan tezekle ısınmaya devam ediyoruz.